Selamlar herkese. Yeni bir seriye başlıyoruz. Yaklaşık 6, belki ek konsepte eklenirse de 8 bölüm olacak bir seri olacak bu. Hayalimdeki iş, hayalimdeki işi kurmak başlığın adı. Nereden bu fikir geldi, nereden aklınıza geldi diye de soracak olursanız, aslında bildiğiniz üzere ben 2016 yılından beri sektördeyim ve baristalıktan, kavuruculuktan, barista eğitmenliğine kadar birçok görevde bulundum. Ve aynı şekilde yarışmalarda da yarıştım, ağırlıklı olarak demleme dalında ve o komünite sayesinde de farklı insanları tanıma şansı buldum ve birçok örnek gördüm. Hem piyasadan olsun hem çevremden olsun. Kahve işiyle alakalı herhangi bir iş açmak günün sonunda özellikle bizim ülkemizde Covid öncesinde beyaz yakalı hayali olduğu gibi çoğu kimsenin hayali olmuş olacak ki geçenlerde görmüştüm bir banka, iyi bir, ünlü bir banka, bilindik bir banka. Sırf bunun üzerine reklam kurgusu yapmış arkadaşlar. Öyle olunca naçizane bir profesyonel olarak hem benim görüşlerimi paylaştığım hem de bu dallardaki kahve işlerindeki dallarındaki naçizane başarılı gördüğüm insanları da davet ederek burada söyleşi şeklinde, muhabbet şeklinde onların da görüşlerini aldığımız, gerçekten sektöre girmek isteyenlere doğru tavsiyeleri vermeye çalışacağımız ve yanlış olanların da nasıl çözülebileceğini konuşacağımıza dair bir seri olacak video. İlk bölümde hayalimdeki işi kurmak, kafe açma. Evet, tek video. Sebebi ben bu izlediğiniz videoyu çekerken o sırada iki katıl abonemiz daha gerçekleşmiş ve bildiğiniz üzere bir süredir katıl abonesi sayısı giderek artıyor. Sizlerin destekleri sayesinde de düzenli olarak haftada 1 ila 2 video çekiyor oluyorum. Bu sırada da iki kişi daha katılınca aramıza onların da ismini söylemeden geçmek istemediğim için ek bir video çekme gereği duydum. Onları duyurmadan önce de halihazırda destek verenleri anlatmak istiyorum. 4x60 metot sever bildiğiniz üzere bizim en popüler kanala katıl abonelik paketimiz. Kimler var? Tuğçe Boğa, Tayfun Tamer, Ausido Özkal, Halil Portakal, Niyazi Berber, Efe Can Kaya ve Barista Tusko Haşim Solmaz. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ve 4x60 metot sever katıl abonesi olarak katılan yeni iki arkadaşımız İkbal Gökler'dedir ve Süleyman Rıfat Yalçın. Süleyman aynı zamanda 2022 Türkiye Barista Şampiyonu arkadaşlarımızdan. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca şampiyon katıl abonemiz sevgili arkadaşımız Sevban Bayırlı devam ediyor şampiyonluğa. Barista Doctor hesabı, onu da inceleyebilirsiniz. Kendisine çok teşekkür ederim. Siz de kanala destek olmak, bilgilerin yayılmasına destek olmak, daha da fazla bu tarz içeriklere destek olmak isterseniz kanala katıl butonuna basıp oradaki videoyu inceleyebilir, paketleri inceleyebilirsiniz.
Ayrıca yine destek olmanın formülleri var. Eğer kanala abone değilseniz ki şu dönemde düzenli yayın yaptığım için izleyen sayısı nispeten artmaya başladı. Ancak abone sayısı o kadar artmıyor. %60'ı yaklaşık izleyenlerin abone değil kanala. Kanala abone olmanız, beğendiğiniz videoları beğenmeniz, paylaşmanız ve düzenli olarak benden bildirim almanız için çana tıklamanız kanalın geleceği için de çok önemli. Bu bilgilerin yayılması için de çok önemli. Bu şekilde de destek olabilirsiniz. Şimdi konuya geçelim. Dünyamız özellikle 2-2,5 sene, 3 sene çok yoğun bir karantina ve hastalık, salgın süreci geçirdi. Bundan önce bu bölümün ilk konusu olmasının en büyük sebebi de bu zaten. Gerçekten de Covid öncesinde kafe açmak ciddi bir, nasıl diyeyim, kültürel salgın gibiydi. Bunu eleştirme amacıyla söylemiyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Beyaz yakaların hayaliydi özellikle o dönem demiştim. Ben daha önceden baristalık yaparken bir plazanın içerisindeki Kronotop şubesinde baristalık yapıyordum. Uzun yıllar orada baristalık yaptım, şube yöneticiliği yaptım. Ve çok fazla beyaz yakalı arkadaşımız oldu, müşterimiz oldu, onlarla muhabbet etme şansımız oldu. Ve o zamanlarda da çok konuştuğumuz popüler bir konuydu. Kafe açmak istiyorum, ne yapayım? Kafe açmak istiyorum, nereye açayım? Kafe açmak istiyorum, ne kadar bütçe ayrılmalı? Kafe açmak istiyorum, nasıl ekipmanlar alınmalı? Ve bu sayede özellikle Covid öncesi dönemde, bu tabii ki sadece benim baristalık yıllarımda gündeme gelen bir şey değil, tahminen 2010'lu yıllardan itibaren çok ciddi popüler olmuş bir kültür olmuştu. Her ay neredeyse 3-4 tane kafe açılmaya başlamıştı Türkiye'de. Ve bu kafelerin bir çoğunluğu Covid öncesi de dahil olmak üzere belli yaptıkları hatalardan ve yanlışlardan dolayı, yanlış planlamalardan dolayı dükkanlarını kapatmak zorunda kalmışlardı. Bazıları güzel şeyler yaptılar ve ilerlemeye başlamışlardı. Ve sonrasında da Covid girdi araya. Covid başlangıcından itibaren de ortaya çıkan yasaklarla kafe sektörü özellikle markalar nezdinde ciddi bir tutunmuşluk yakalamamışsa, eğer sermayesi kuvvetli değilse, bir marka kültürü yaratmamışsa Covid sonrasını hayatta kalarak atlatamadı yine bu markalar maalesef. Birçok kafe gene kapanmak zorunda kalmıştı. Ve sonrasında Covid yasakları kalktı. Covid yine bugün hayatımızda ama eski kuvvetinde değil neyse ki. Kafe açma durumu artık tekrardan devam ediyor. Ancak gördük ki bir dengeye kavuştu. Eskiden çok plansız, çok küçük bütçelerle açılırken kafeler, artık insanlar tekrar düşüne düşüne, gerekirse eğitim ala ala, sermayesini kuvvetlendire kuvvetlendire ve doğru planlarla açmaya çalışıyorlar. Şu an çok güzel bir denge yakaladığını düşünüyorum ben şahsen kafe açmanın. O dönemden bu döneme Covid mi bize eğitti, neler oldu? Bunların biraz üzerine konuşmak istiyorum ben. Dönem dönem belli meslekler, belli zanaatler moda oluyor ve bir anda belli bir kesim bunu çok hızlı açmaya başlayınca bu bir anda domino taşı gibi yıkılmaya başlıyor ve artık dışarıdan görülüyor ve zannediliyor ki bu kadar fazla insan açıyorsa bu işi garanti bir bildiği vardır, biz de girelim, biz de kazanırız. Bu bence kafe açmada yapılan birinci yanlış oluyor arkadaşlar. Çünkü o dönemden bu döneme Covid dönemi öncesinden Covid dönemi sonrasına işini bilenler ve sermayesini doğru planlayanlar, marka konumlanmasını doğru planlayanlar ayakta kalırken işini bilmeyip de sermayesi kuvvetli olanlar dahi çok ciddi zararlar etmeye başlamıştı bu süreç içerisinde. Ve bu süreç bize Covid öğretmedi açıkçası. Buradaki yıkılmalar bir şey öğretti ve sebebi o noktada Covid değildi. Yani Covid dışında da başka bir sebeple yıkılabilirdi bu sektör bu kadar yoğunken. En büyük hata burada bence işi küçümsemek oldu. Kafeciliği, kafe açmayı, kahve dükkanı açmayı küçümsemek oldu. Gördüğümüz birçok kafe Covid öncesinde de Covid sonrası hala burada devam ediyor bu az da olsa. Kahveye dair hiçbir şey bilmeden açanlarla dolu maalesef. Ve yanlış anlaşılmasın, ben bunları söylerken bu insanlar sektörden çıksın da demiyorum. Ben burada zaten detaylarına girdiğimde nasıl çözebiliriz bunları diye konuştuğumda da detaylandıracağım. İşi bu olmayan insanların da ciddi bir şekilde bu sektörü öğrenmesi gerektiğini savunuyorum. Bu süreç bizlere bunu gösterdi ve yavaş yavaş insanlar bunun farkına varmaya başladı ve kafe açılmaları daha yavaşlamaya başladı. Şimdi biz buradaki eksiklikleri nasıl artıya çıkarabiliriz? Ve bundan sonraki süreç zaten yavaş yavaş sağlıklı ilerlemeye başlamışken nasıl daha da sağlıklı ilerler? Öncelikle kafe açmak istiyorsak biz nasıl bir kafe açmak istiyoruz? Nasıl bir kahve dükkanı açmak istiyoruz? Nasıl bir konsepti açmak istiyoruz? Öncelikle buna bir karar vermemiz gerekiyor. Kahve dükkanımız ürün çeşitliliği üzerine olup daha niş, daha kaliteli ürünler üzerine mi dönecek ve bölgesine göre doğru ama ciddi fiyatlarla mı ilerleyecek? Yoksa sürümden kazanılacak ürün çeşitliliğinin kahve konusunda fazla olmadığı bir tarzda mı ilerleyecek? Daha ticari bir tarafta mı ilerleyecek? İkisi de olabilir. Hiçbir tarafa yargı dağıtmıyorum burada. O tarz şeylerden nefret ederim. Beni tanıyanlarınız biliyordur. Ama bu öncelikle konumlanmayı düşünmediğimiz zaman kahve dükkanı açtıktan sonra sürecimiz çok sarsıntılı ve bilinmezler karşımıza çıktıkça sürekli rol değiştirerek ilerlediği için bu da zaten açılan kafenin markalaşmasına engel olan konulardan bir tanesi oluyor. O sebeple bir konumlanmamızı ve ürün gamımızın nasıl olacağını belirlememiz gerekiyor. İkincisi, artık biz konumlanmamızı belirledikten sonra doğru pazarlama hamleleri dahil olmak üzere nasıl bir mimari, nasıl bir dükkan, nasıl bir ekipman, nasıl bir ekip, nasıl bir konsepte kahve dükkanı açılacağına dair tüm maliyetlerin iyi bir şekilde araştırılıp gerçekçi bir şekilde yatırımın ne zaman döneceğini iyi hesaplama ve buna dair sermayenizin, buna bilinmezler de dahil olmak üzere bu arada bence buna da dair bir plan bütçe açılmalı. Bütçenizin yetip yetmeyeceğini görme, Ve yatırımın çıkma süresini sizin tatmin edip etmeyeceğinizi görmeniz gerekiyor. Çoğu kafe bundan önce ve bugünlerde de dahil olmak üzere yine belli kafeler yapar, yani belli kafe açanlar yapıyor hala. Bir fizibilite çalışması olmadan, bir planlama yapmadan, bir marka ön çalışması yapmadan açtıkları için yine sekteye uğruyorlar. Bunun çözümü fizibilite yapmak, maliyetleri doğru planlamak ve bunları planlamadan önce de marka konumlanmasını, kahve dükkanının konumlanmasını iyi planlamak ve seçmekten geçiyor. Ve sonrasında da bu iki rolü tamamıyla belirlediğinizde artık siz her şey sizin için tamamsa bence kahve dükkanı açmalısınız. Üçüncü bir kısım kahve dükkanı açtıktan sonra geliyor genellikle bu kısmı, onu görüyorum. Bence yine kahve dükkanı açmaya karar verdiğiniz süreçte olabilir. Kahve bilmiyorsanız, siz kahve dükkanı açacak kişi olarak kahve yapmayı bilmiyorsanız, işletmeyi, böyle bir işletme modelini daha önceden deneyimlemediyseniz benim size naçizane tavsiyem sektörde en azından yarım yıl kadar bir çalışmanız. Bazen insanlar küçük görebiliyor barista olarak çalışmayı, servis elemanı olarak çalışmayı, kasiyer olarak çalışmayı. Ancak tüm bu dallarda rol almanız, iş yapmanız size aslında birçok şey öğretiyor olacak. Kendi kafenizi açacağınız zaman markanızı doğru yönetme açısından. Çünkü o rolleri görmüş ve biliyor olacaksınız. Ve personelinize de doğru bir liderlik yapabiliyor olacaksınız günün sonunda. O sebeple benim naçizane en büyük tavsiyem piyasada bir yarım sene, bir sene kafeyi açmadan önce belki en kötü 3 ay bir deneyim kazanmanız, bir çalışmanız, o işin tüm dallarını bir şekilde görebiliyor olmanızdan yana olacaktır. Bununla beraber sadece çalışmak yetmez. Bu çalışma deneyimini 3-6 ay veya 12 ay, 9 ay gibi periyotlarda yapacağınız için bunlar çok kısa süre aslında deneyim kazanmak için. Eğitim almanız şart olacak. Neden derseniz de sektörde uzun süre çalışıyorsanız deneyim size çok şey katıyor. Çok farklı firmalarda çalıştıysanız ve farklı stillerde firmalarda çalıştıysanız, burada farklı konumda markalarda çalıştıysanız size çok şey katıyor, öğretiyor ama bu senelerinizi alıyor. Sizin böyle bir vaktiniz yoksa kahve açmadan önce eğitim bu süreci sizin için kısaltacaktır. Yani eğitimle beraber pratik yapmanız üçüncü basamak olacaktır. Kahve dükkanınızı açmak, markanızı iyi konumlandırdıktan sonra iyi pazarlamak için, iyi müşteri servisi yapmak için. Naçizane benim kahve dükkanı açmaya dair, kafe açmaya dair görüşlerim, eskiye dair gördüklerim, yeniye dair gördüklerim ve eksiklere dair önerilerim bunlardı. Bundan bir sonraki bölümde hayalimdeki işi kurmak olarak kavurmahane açmayı konuşacağız sizlerle.
Sonrasında da yeşil çekirdeğe kadar gidecek iş. Ve bu 3 bölümden sonra da dediğim gibi profesyonel diğer bu tarz markaları açmış meslektaş arkadaşlarımı buraya davet ediyor olacağım. Sizlerle görüşlerini paylaşıyor olacaklar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kahve sever arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Cevaplarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.